Ee, Web Summit'te şimdi Yetenekli'nin kurucu ortaklarından Ekin Öcalan'la birlikteyiz. Ee, Ekin merhaba, nasıl gidiyor Summit?
Mer- Merhaba, iyi gidiyor. Standımızı bugün açtık. Ee,
Görüşme oldu mu hiç şu dakikaya kadar?
geliyorlar, ee, daha çok Türklerden gelen var. Onun dışında Danimarka'dan, İrlanda'dan e, recruitment platformları geliyor görüşmek için. Güzel gidiyor şimdilik.
Ee, güzel. Ee, ürünü bize biraz re- e, anlatır mısın Yetenekli'yi?
Tabii yetenekli bir sosyal ağ, tamamen yetenekler üzerine. Kullanıcılar e, kendi yeteneklerini giriyorlar ve kendi networklerinden oy ve referans alıyorlar. Normal C V'den farklı olarak direkt yetenekler üzerine yoğunlaşıyoruz. Biz yetenekleri e, refere ettiriyoruz. Bu açıdan e, bir yetenek haritası çıkartmayı planlıyoruz ve yeteneklere uygun işleri e, insanlara sunmaya çalışıyoruz.
Ee, anladım. Ne zaman başlattınız?
Normalde iki bin on ikide global bir startup olarak başladı. Referbase'di adı. E, sonrasında yaklaşık bir yıl önce Kariyer nokta net'le bir e, partnerliğe gittik ve lokale çevirdik tamamen. E, yaklaşık yani Temmuz-Ağustos'tan beridir e, canlı bir şekilde devam ediyoruz.
Ee, e, gelir modeliniz ne?
<laughs> Gelir modelimiz şu anda e, ufak ufak artık üye sayısının da artmasıyla birlikte şirketlere gitmeye başladık. E, gelir modelimiz tamamen şirketlere bu yetenekleri, e, yetenekli insanları tanıtma üzerine dayalı. Şirketlerin e, gelip güzel bir search algoritması üzerinden yetenekli insanları bulmasını sağlayacağız. Bu şekilde de para kazanmayı umuyoruz.
Aslında hani kurumsal ücretli üyelik gibi bir şey.
Evet, aynen öyle. Yani kullanıcılardan herhangi bir e, gelir sağlamıyoruz. Tamamen şirketler üzerinden sağlamaya çalışıyoruz.
Tamam, ben de en kısa zamanda e, bir hesap açmayı düşüneceğim. Teşekkürler.
Evet, bekliyoruz. Teşekkürler.